Son çeyrek 12 dakikaya başlattım.
Başladı güzel. Abi şimdi Draymond Green demiş ki bütün ödüller medya tarafından oylanıyor. Bu iğrenç bir durum demiş. Yani burada anladığım kadarıyla hem All Star, All NBA, MVP yani bütün hepsini kapsamış. Yani bu açıklamadan senin aklına gelen ve düşüncelerin neler?
Popüler olana çok ciddi bir eleştiri bu aslına bakarsan. Çünkü revaçta bulunan her neyse o genelde daha çok oylanıyor, daha popülerleşiyor ve kendisini gösteriyor, bize hissettiriyor. Demek ki Draymond Green All NBA ödüllerinden, All-Star seçimlerinden, hatta belki yılın savunmacısı seçimi olan Marcus Smart'tan pek haz etmemiş ki eleştirisini bu yönde kullanmış diye bakıyorum.
Yani ben de mesela MVP ile ilgili mesela bu sezon ne gördük? Belli başlı kırılımlar olmuştu. İlk başta belki 7 isim vardı, 5 isim vardı, o vardı, bu vardı ama bir yerde artık belli bir isim sayısı olduktan sonra medya mensuplarını takip ettiğimden dolayı biliyorum. İşte misal ne bileyim Chris Haynes. Adamın aslında hakikaten LeBron James'e mesela yakınlığı daha fazla. Ve bu sebepten dolayı şey hissiyatına kapılıyorum. Ya gerçekten LeBron mesela biraz daha önde götürseydi bu adam banko buna verecekti. E şimdi Draymond Green de diyordu ki ya kardeşim şimdi tamam da niye böyle bir şey varken sonuçta niye daha iyisine oy vermiyorsun ki diyor. O şekilde bir şey var sanki.
Kriterler yeterince net değil. Daha da önemlisi üstüne asgari müşterekte buluşamıyoruz bu konuda. Çünkü bunu en net MVP ödülünde görüyoruz. İnsanlar normal sezon MVP ödülüne tamamen ayrık bir olaymış gibi bakıyor. Normal sezon 82 maç içinde oynanıyor, bitti gitti diye düşünüyor. Bu bir playoff performansıyla bağlantılı olamaz düşüncesi hakim. Oysa ki daha 90'lardan gelen kafa yapısında bulunan mesela bizim gibi insanlarda bu genelde şampiyonluğa işaret etmeli düşüncesi var.
Hı hı.
Bir takım MVP barındırıyorsa o zaman şampiyonluğa da oynamalı diyoruz. Halbuki son yıllarda Nikola Jokic MVP ödülü aldı ve eleneceğini hemen hemen hepimiz tahmin ediyoruz zaten. İlerleyemeyecek gibi düşünüyoruz. Yani Antetokounmpo'nun MVP olduğu sezonlarda da Bucks yine NBA finali göremedi. Bunun çok net bir örneği de zaten Russell Westbrook'tu. Geriye doğru gittiğimizde de 2000'ler boyunca bu hep süregelen bir fenomen oldu.
Hı hı hı.
Dirk Nowitzki bunun bir diğer örneğiydi. Velhasıl kelam burada biraz ödüllerin anlamının değişmesi, algılanmasının farklılaşması da söz konusu.
Yani mesela MVP ile ilgili şeyi de biliyorum. Kevin Durant mesela ard arda mesela ne bileyim Curry hem 14-15 hem 15-16 MVP olmuştuk.
Durant de mesela bununla ilgili şöyle bir açıklama yapmıştı. Benim gözümde birisi MVP oluyorsa art arda ilk MVP sezonuna göre çok çılgın işler yapmalı. Curry de mesela böyle bir şey yapmıştı demişti misal. Burada dediğin gibi yani mesela Durant'in kriteri de mesela farklılaşıyor.
Tabii.
Hani ne kadar iyi olması, yani o sezon iyi olması MVP değil diyor. O sezon ne bileyim 23'e 7 oynadı. Bu sezon 30'u yapıp bir de üçlük rekoru kırarsa mesela benim için alır diyor. Diğer türlü mesela Draymond Green'in mesela bu medya konusunda herhalde şeyde biraz sitem var. Bu mesela All-Star oylamasında %50'si seyirci oylarından geliyor. Diğer %50 de aslında yarı yarıya bölünüyor. %25 oyuncular tarafından geliyor. %25 de medya mensupları tarafından geliyor. Sence orada da Draymond Green'de bir şey var mı? Ya bu biz aslında bu ligin oyuncularıyız. Bizim aslında daha fazla bir oy sahibi olma, yani oy hakkımızın daha yüksek olması mı gerekiyor diye düşünüyor.
Şimdi tabii tribün, demokrasi ve popülarite kavramlarının iç içe geçmişliği söz konusu burada. Green'in haklı olduğu hususlar da var bir ölçüde baktığın zaman. Fakat bu aslında bir elitizm mi olmalı bu oyuncular çerçevesinde düşündüğünde? Çünkü bu sporu ben icra ediyorum. Dolayısıyla benim söz söyleme hakkım vardır demeye geliyor iş biraz daha.
Hı hı.
Halbuki öteki tarafta da seyirci kendi açısından baktığında bunu finanse eden benim, bu spor benim için yapılıyor diyor.
Tabii.
Dolayısıyla buradaki açmaza karşı bir yanıt vermemiz gerekir. Bana göre bu oylama bu şekilde gelmiş, doğal evrimini bu yöne doğru geliştirmiş. Haliyle seyirci memnuniyeti ön planda olacaktır. O yüzden biraz ona mavi boncuk verelim, biraz da buna bu sezon düsturuyla şekillenecektir.
Hı hı hı. Yani ama şey peki yani o %25 medya %25 oyuncuya ne diyoruz? Çünkü herhalde hani ona takılmış yani orada ha, medya olarak takılmış yani diyor ki ya senin bu kadar söz sahibi olma hakkını ben biraz garip buluyorum diyor.
Medya olarak diyorsun.
Çünkü sen saçma sapan oylar veriyorsun diyor. Yani bu şey gibi. Görüyoruz ya mesela All Star'da bir oy mesela Derrick Rose'a çıkıyor bir medya mensubundan ama Derrick Rose mesela 5 maç oynamış. Yani ne alaka diyor. Niye orada mesela misal Jokic'e vermiyorsun ki abi diyor.
Olabilir, olabilir. Belki de öyle bir pozisyonda %35 oyuncular, %15 medya olabilir. Hatta 40'a 10 bile olabilir. Ama buradaki tabii dengeyi kurmak lazım.
Hı hı hı.
Belki toplum tarafından gelen %40 olabilir. Seyirciden gelen %50'den 40'a düşürebilirler. Bu şekilde bir yaklaşım da olabilir. Oradan gelen payı oyunculara aktarabilirler.
Hı hı. Yani bir yandan da şeyi düşünüyorum hani bu sonuçta bir şey de olacak yani ne bileyim tatmin seviyesini bence bilemiyoruz. Yani çünkü şimdi velev ki Green'e dedik ki tamam abi senin dediğin gibi olsun dedik. E bu sefer Misal All Star'da ne olacak? Mesela 24 oyuncu alınıyor değil mi? Her seferinde deniyor ki ya şunlar da alınabilirdi. E bu sefer ne olacak? 40 yapalım mesela. E yine birileri aslında tatmin olmayacak. Yani bu tatminkar etme içgüdüsü bitmeyecek gibi geliyor bana. Çünkü nasıl bitecek yani? Herkes çünkü bir şey söylüyor.
Tabii işte haklılık ne noktaya kadar geçerli veya bir insan senin orada tasarladığın sanal All-Star ödülünü ne kadar hak ediyor?
Hı hı.
Bu soruların yanıtı biraz muğlak kalıyor gerçekten de. Tabii ki istatistiki olarak üstün kalmak kendisini biraz daha hissettiriyor bu seçimlerde. Maça baskın bir şekilde etki edebilmek, bunlar da ön planda oluyor. Zaten seyirciler biraz oradan dolayı oy vermeye meylediyor belli seçimlerde. Fakat aslına bakarsan hepimiz daha popüler, daha önde, daha basitçe anlaşılabilir insanları görmek istiyoruz orada. Sen Kyrie Irving oynasın veya oynamasın, Kevin Durant formda olsun veya olmasın, onu görmek istiyorsun orada.
Hı hı hı.
LeBron James takımıyla 10. mu olmuş, 15. mi olmuş? Çok bir hükmü yok aslında. Netice itibariyle bu adam All-Star oyuncusudur bakış açısı hakim. Gel gelelim tabii öteki taraftan da performans faktörü bastırıyor. İşte Cleveland örneğinde olduğu gibi Darius Garland, Jarrett Allen gibi kimseler, hatta belki işte Trae Young performansı yükseldikten sonra Jayson Tatum filan da buraları hak ediyordu. Ve hep sen bunlar arasında bir al gülüm ver gülüm yapıyorsun tabii bir noktada popülerle performans arasında bir seçim yapıp ortalama tutturuyorsun.
Hı hı hı. Hı hı. Yani bir de bu popülerlikle ilgili şey de var. Mesela Steve Kerr demiş ki yani insanlar hep aslında daha fazla bizi izlemek istiyor ama biz mesela aslında bu yani bir normal sezonun 82 maçtan 72 maça inmesini istiyoruz. Bu aslında çok ciddi bir şey. Yani 10 maç dediğin aslında tek bir takım özelinde 10 maç ama sen bunu çarptığında aslında yani binlerce maç gibi, yani binlerce saat yapıyor, binlerce taraftar demek oluyor.
Tabii.
Ve yani bu kırılımlar aslında bayağı ciddi kırılımlar. Hani seyirci diyor ki ne bileyim işte play-in gibi bir formatı doğuruyor. Ben biraz daha izleyeyim diyor ama aslında o oyunun temelinde olan insanlar da diyor ki ya abi bizim aslında biraz daha az oynamamız lazım. Ama işte hani sen de biliyorsun nasıl Formula 1'de misal giderek artıyor mesela. Yarış sayısı artıyor ve bu yani bir şeyde de bitmeyecek gibi hissediyorum.
Tabii, tabii.
Ne oldu? Mesela 18 deniyor. 21, 25. E bakıyorsun bilmem ne başkanı diyor ki ya biz 30'a da okeyiz aslında. 30 da olabilir diyor. Yani bu kopukluklar devam edecek gibi gözüküyor.
Gidişat onu gösteriyor. Çünkü esasen baktığın zaman sen artık sporu kim için icra ediyorsun? Bu nokta çok açıklamaya muhtaç kalıyor. Sen aslında futbolu icat ettiğin zaman neler hedefliyordun? Geldiği noktada nereye geldi? Basketbol aynı şekilde, Formula 1 motor sporları aynı şekilde. Sponsorlar üzerinden çok dönüyor. Amerika işin içine fazla girdi. Amerikan finansmanı zaten içine girdiği anda bir ekosisteme direkt olarak yapıyı farklılaştırıyor. Bunu işte Formula 1 örneğinde bahsettiğin gibi görüyoruz. Daha fazla Amerikan yarışı olsun, daha basit olsun, daha çabuk anlaşılabilir olsun.
Çünkü düşündüğün zaman bu hayatımızın her noktasına sirayet eden bir problem diyeyim biraz daha doğrusu bir fenomen.
Hı hı.
Bir mesela konuyu değiştirmek de gerekirse aslında bir yerden de makas atarak aslına bakarsan genel olarak basitleştirme meylimiz var her şeyi. Daha da özet, daha da hızlı, daha da çabuk olması gerekiyor. Aslında tabii şehirleşmenin devasa boyutlara ulaşması, artık bir yerden bir yere ulaşmanın gittikçe zorlaşması, her birimizin ayrı komünlere hapsolmasıyla filan da ilgili düşündüğünde. Çünkü sen her ne olursa olsun Bağcılar'daki bir evde diyelim ki asgari ücretin 1,5 katı kazanan bir insana hitap etmek istiyorsun. O insanın işe gittiği saat belli, işten döndüğü saat belli. Çocuğu varsa çocuğuna bakacak, eşiyle biraz vakit geçirecek vesaire ve bu adamın kalkıp mesela senin 2500 yıl önce Aristofanes'in yazdığı bir metni uyarlayıp ondan sonra üstü kapalı sembolik mesajları 2 saat boyunca karşısında müzikal formatında oynatmanla tatmin olacak bir tarafı yok.
Hı hı hı. Tabii.
Bu adam direkt olarak hızlı, net, açık biçimde bilgiyi almak istiyor. Alabildiğini de hap şeklinde görmek istiyor. Haliyle sen bu adamı genel olarak tatmin edemezsin. Çünkü bu adam çok çok özet istiyor. Çok net istiyor.
Değil mi?
Biraz belki böyle görmek lazım 82 maç fenomenine de.
Değil mi? Ama yani düşündüğüm zaman hani bu yani mental açıdan da herkesi zorlayıcı bir şey. Çünkü mesela sporcu ayrı zorluyor, medyacısını ayrı zorluyor. O parayı yöneten insan için de zorluyor. Çünkü insan değişiyor bir kere. Yani o insan faktörünü her zaman şey yapmak gerekiyor. Yani bir göz önünde bulundurmak gerekiyor ama iş biraz da can sıkıcı bir <laughs> evreye geliyor gibi.
Şöyle diyebilirim. Aslında ne oluyor? Mesela Her Şey NBA için 57 veya 59 tane metin yazdım toplamda.
Hı hı.
Ve her biri böyle alt alta koyduğunda 12-14 sayfa kadar tutuyor. Dolayısıyla şöyle bir çarptığında 700 sayfadan fazlalık bir metin var orada.
Hı hı.
Ve çoğu da bunların nitelikli diye sayabileceğimiz veya en azından belli bir kurgusu, belli bir şeması olan metinler.
Ya belli bir standarda göre üstünde yapıyor.
En azından kendi hazırladığım metinler.
Hı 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 hı.
Fakat buna rağmen seni birisi sıfır karşısında gördüğünde hemen o 12 dakikalık performansını anlamak istiyor. Bu adamı ben bu çerçevede değerlendireceğim ve konu benim için kapanacak diyor.
Değil mi?
Halbuki senin 720 sayfalık mesela belki bir yaşanmışlığın var. Oraya ortaya koyduğun bir sonuç var. Şimdi bu All NBA, All Star veya genel olarak performans muhabbetinin de bu kadar işte belki değersizleşmesinin nedeni o. Çünkü herkes her sezonu yeni sıfırdan kabul etmek istiyor. Kimisi de tam aksi yönde bu insanların işte cookie'leri, hani çerezleriyle birlikte taşınmasını istiyor.
Hı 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 hı.
Ve bu iki farklı zihniyet gelip orta noktada buluşamıyor bir türlü. Ve bu tartışma süre geliyor.
Hı hı hı.
Belki böyle görebiliriz.
Yani Draymond Green'in bir de bence yani hem haklı oldu hem haksız oldu. Şimdi haksız olduğunu galiba titriyoruz.
Evet, 2 dakika atıyorum.
At bakalım.
Kaçırdığı şey bu sefer hani kimi dinleyeceğiz konusu da bende biraz soru işareti yaratıyor. Çünkü hatta medya mensubunu dinleme diyelim. Bu sefer taraftarı dinlediğinde yine tatmin olmayacak. Çünkü taraftar mesela diyecek ki bence mesela Giannis'ti diyecek ya da bence şu, hep bir benceye kalacak. Yani bu sonuçta bir yazılım değil, bir kod değil, yani 1 ve 0'dan oluşan bir şey ve mutlak doğruyu verecek bir şey değil ama işte demek ki zihin oradaki hiçbir şekilde mutlak doğruyu vermeyecek abi, bu ödülü kabullenemiyor demek ki insan.
Tabii deterministik olmasını istiyoruz her şeyin. Fakat gelecek deterministik bir evrende yaşamamıza rağmen kapalı. Aslında hep biz geçmişi yeniden yorumlamaya açıyoruz. İşte bu Slavoj Žižek'in adını söylemeye cesaret eden bir solda kullandığı ifade ki tutarlılığını da buradan anlayabiliyorsun. Çünkü hepimiz beklentilerimiz doğrultusunda şekillenecek bir gelecek istiyoruz.
Hı hı.
Halbuki bu bize sadece bir kaos yaratıyor. Bütün bu beklentiler havuzu ve bunun içinde çok doğaçlama hareket etmemiz gerekiyor. Belki de işte burada düzenlememiz gereken husus bizim beklentilerimizi sadeleştirmek olmalı. Ben sadece televizyonu açıp maçı izleyip sonra da kapatacak mıyım? Yoksa bunun içindeki bir ekosisteme böyle dolu dolu istatistik kaynayan, ne bileyim Desmond Bane 2 asist yapmış, 3 top çalmış bilgilerinin konuşulduğu bir bulutun içine mi kendimi sokacağım?
Hı hı.
Bunun arasındaki yerimizi belirlememiz gerekiyor.
Doğru doğru. Yani o zaman buradan Draymond Green'e diyeceğimiz şey ne olmalı yani özet olarak sence?
Draymond <laughs> Green'e diyebileceğim çok fazla bir şey yok çünkü temel bir problem var işte. Sporun kimin için yapıldığı noktası mesela sanatın ne için yapıldığı probleminde de tıkanıyor ya.
Değil mi?
Aslında biz sanatı sanat için yapan insanlardan olmayı istiyoruz. Fakat toplum sanatın önüne geçti.
Hı hı.
Benzer şekilde toplum sporun da önüne geçti. O epey önüne geçti ve bizim beklentilerimiz doğrultusunda şekillenmesi gerekiyor her şeyin.
Tabii epey önüne geçti ama.
Esas tıkandığımız nokta bence o.
Doğru. O zaman buradan yani nasıl tatmin olacağını bilmesini ümit ediyoruz.
En azından aramasını bilen kimselere yollayabiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O zaman bitti.
Bitti.
Tamam.